İnternette tanırken size kendini hangi isim ve hangi özelliklerle tanıttı?
Yayına girdiğinde Kardelen Çiçeği olarak biliyordum.
Hı hı.
Ondan sonra ismini Nalan, 26 yaşında olduğunu, bekar olduğunu,
Bakalım.
Hı hı.
abisi yani eşinin abisi olduğunu, babasını hasta olduğunu söylüyordu sürekli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve ben de bunlara inanarak biraz daha şey yaptım. Nasıl diyeyim size? Sürekli konuşmaya devam ettik.
Kaç aydır arkadaşlık yapıyorsunuz?
2 seneden beri, 2 seneden beri konuşuyorduk.
Ne oldu Arzu?
Ya.
Ne oldu?
Ya biz yalan söylemeyiz.
Evet.
Şimdi benim lafım
Tanıyorum 2 senedir.
Tamam.
He?
Bir dinle ondan sonra.
Tamam.
2 seneden beri uygulamadan tanışıyoruz.
Hı hı.
Bak.
Ve en son işte İstanbul'a geldiğimde, çalışmaya geldiğimde ve nasıl diyeyim size?
Hı hı.
Ben arkadaşlarda kalıyordum.
Hı hı.
Arkadaşlarda bir problem yaşadım.
Hı hı.
Ev tutmam lazım oluyordu ama maddi durumum el vermiyordu.
Heh,
Hı hı.
Maddi durumu el vermeyince
Arzu devreye giriyor.
Hı hı.
sürekli sürekli konuşuyordum.
Hı hı.
Konuşurken ben de dedi bir altın var dedi, yani iki altın var dedi.
Hı hı.
Sen dedi evi bul.
Hı hı.
Evi bulduktan sonra beraber tutarız dedi.
Hı hı.
Ben tutup da dün akşam beni suçladınız ya her şekilde. Her şekilde suçladığınız için ben ki...
Siz olayı anlatın. Yani siz ev tutacaksınız, paranız yok, bende iki altın var. Daha o zaman sizin tanıdığınız Nalan. Siz öyle tanıyorsunuz ya.
Evet.
Nalan daha evden ayrılmamıştı değil mi?
Evet.
O evindeydi. Sen git evi bul, ben sana parayı getireceğim dedi.
Evet.
Sonra o da evden çıkmaya karar veriyor. Evden kaçmaya karar veriyor. Sizin yanınıza mı geldi direkt? O zaman evi tutmuş muydunuz siz?
Evi daha tutmamıştık. O zamanlarda geldiğinde o 13 Kasım'da buluştuğumuzda
Hı hı.
Bak.
altını satalım dedi.
Sokakta kalıyor.
Gidelim.
Hı.
Emlakçının parasını verelim, eve girelim dedi.
Tamam.
Ben olanları söylüyorum.
Size mi verdi direkt altınları?
Altını yanındayken, kuyumcuyken yanındaydı zaten, öyle uzat şey yaptı.
Ne kadar para size emanet etti?
O zaman parası ya 50 ya 70 öyle bir şeyler olması lazım.
Mümkün değil. Bir sürü altın var orada. 200'den fazla.
Zaten ilk gittiğimizde bir tane altın bozdurduk.
Hı hı. Bir tane tek tek bozduruyorsunuz.
Bir tane altın bozdurduk. Başka bir şey yoktu zaten.
Diğer altınları da bozdurdunuz mu beraber?
Onu Beraber bozdurduk ama en son bozdurduk. Bu olaylar çıkmadan önce.
En son. Ev tuttunuz mu?
Ev tuttuk.
O evde kalmaya başladınız mı?
O evde sadece gelip gidiyordum.
Yalan. O evde Arzu mu yaşıyordu?
Evet.
Peki o tanıştığınızda Nalan değil Arzu olduğunu öğrendiniz mi? Çünkü yanında kimliği de yok.
Arzu'nun olduğunu öğrenince zaten bütün dünyam başıma yıkıldı.
Hı hı. Ne zaman öğrendiniz Nalan'ın Arzu olduğunu?
Yayına ilk çıktığı zamanlarda TikTok'ta karşıma çıkmadı da ben çünkü fazla
Programda mı öğrendiniz siz Arzu olduğunu?
programda değil. Bana bir arkadaşım TikTok'ta gezerken bana resmini atıyor, videosunu atıyor.
Hı hı. Evet.
Ben de tabii ki size yollamadan önce, yani siz buldunuz dediniz ya.
Hı hı.
Ben de o şeyi gördükten sonra gel akşam konuşalım. Ondan sonra ben de akşam konuştuktan sonra size teslim ettim.
Şunu yani aslında siz 2 aydır siz Nalan'la görüşüyordunuz.